Çocuklar merhabalar. Gitarda bare sistemini bir önceki dersimizde anlatmıştık. Hepinizin çalıştığını düşünerek. Şimdi Yıldızların Altında isimli şarkımızın nasıl çalınması gerektiğini ve nasıl ritim atıldığını size göstereceğim. Ritim konusunda geçen önceki derslerimizde gösterdiğim ritimle aynı. Nasıldı o ritmimiz? Hemen sadece sağ elimle göstereyim. Yit, çek, kapat, çek. Yit, çek, kapat, çek. Bunun bir kere saydığımız nasıl sayıyorduk mesela? Bir kere yaptığımızda yit, çek, kapat, çek. Bu bizim bir kalıbımız. Yani bir olmuş oluyor ritmik olarak. 1, 2, 3, 4 şeklinde sayacağız. Şimdi şarkımıza baktığımız zaman burada akorların isimlerini ve tam nerede basmanız gerektiğini yazmışım. AM akoru üzerinde çarpı 4 yazıyor. Üzerine ben herhangi bir rakam belirttiysem akorun 4 kere çalıyoruz akorumuzu ritmik olarak. Eğer herhangi bir rakam belirtmediysem bu şarkı için 2 kere ritmimizi çalıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi burada ve burada 4 kez akorumuzu çalıyoruz. Diğer kalan yerlerde 2 kez akorumuzu çalıyoruz. Şimdi AM akoru. Bare sistemine geçelim. Bareli göstermiş olayım bunu size. AM akoru neydi? La minör. Şimdi bareyi nasıl buluyorduk? Bu neydi? Mi, fa, bir perde atladım sol, bir perde atladım la. Şimdi AM akoru neydi? İki parmağımı basarsam AM barede iki parmak varsa AM, üç parmak varsa A akoruydu, yani minör ve majör akordu. Diğer bir akoruma geçecek olursam burada ne var? DM akoru var. Hemen ona bakıyorum. AM, DM akorunu nasıl buluyorduk? 4 sayıyorduk. La 1, Si 2, Do 3, Re 4. Şimdi o zaman 6 DM akoru, yani Re minör akoru. Üstü AM, 6 DM. Burada başka bir akor E akoru var. Çocuklar E akoru şuradan basarsanız sizin için daha kolay olacaktır bu şarkıyı çalarken. Ama yok hocam ben onu da barayla basmak istiyorum diyorsanız öncelikle E akorunun yerini bulmamız gerekiyor. E akoru da Si majör akorunun altındaki yerde. Ama bunu böyle basmıyorum. Şu şekilde basıyorum. Sanki burada A akoru basıyormuşum gibi.
Bu E akoru. Bu biraz daha zorlayıcıdır. O yüzden bence siz buradan yapın. Bilmeyenler için az önce, yapmak isteyenler için az önce ben göstermiş oldum. Şimdi bir şarkımızı sadece akorlarını ben bareli olarak bir çalayım bakalım nasıl duyulacak. Bir de baresiz olarak çalacağım. Yani aradaki farkı siz anlayın. Şimdi bir de örnek veriyorum. Kısa geçtim hemen uzatmadan. Baresiz çalıyorum. Bakın burada birçok parmağımın yeri değişiyor. Şimdi size bu daha kolaymış gibi gelecek. Çünkü burada çalışmamız daha uzun bir süreçti. Ama bareli sisteme geçiş yaparsanız, öğrenirseniz emin olun daha çok rahat bir şekilde çalacaksınız gitarı. Ben şimdi bareli olarak çalıyorum. Sadece ilk satırı çaldım. Bakın çocuklar, bu arada La akoru, La ile alakalı majör ve minör akorlar ilk nokta. Gitarın üzerinde bunu kendinize baz alabilirsiniz. Buraya bareyi basıyoruz. Ve altına iniyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Mi majör akoru basıyoruz. E akoru. Sonra tekrar bu pozisyona geri dönüyoruz. Şimdi sözlerle beraber söyleyin bakalım. <clears throat> Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Buluşmak ah ne hoştur yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Şimdi burada nakaratı çalarken birazcık farklı, ritmimiz değişiyor. Hemen gösteriyorum, kolay. Git git hareketiyle git git yapacağız. Yanmam gönlüm. Burada bir de G akoru var. Bu neydi? La. Ne dedik hep bir perde atlıyoruz dedik ya. Bir perde atladım. G akoru sol majör. Buradan gösteriyorum tekrar. Yanmam gönlüm, Yansa da ecel beni. C'yi de normal yerden basalım. Do majörü. Alsa da deme, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da ecel beni alsa da gözlerim kapansa da yıldızların altında. Gözlerim kapansa da yıldızların altında diye şarkımızı bitiriyoruz. Siz bu hafta bu şarkıyı çalışın. Bir sonraki derste yeni bir şarkıyla görüşmek üzere.